Beni güzel hatırla Bunlar son satırlar Farz et ki bir rüzgardım Esip geçtim hayatından Ya da bir yağmur Ser oldum sokağında Sonra toprak çekti suyu Kaybolup gittim Belki de bir rüyaydım senin için Uyandım ve ben bittim Beni güzel hatırla Çünkü sevdim seni ben Her şeyini Sana sırdaş oldum Dost oldum, koynumda ağladın. Üzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadım. Alışıktım vefasızlığa. El oldun, aldırmadım. Beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım. Sakladım günahını, sevabını içimde. Sessizce gittim senden öncekiler gibi sen de anlamadın. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar. Gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde ...fazlasıyla bıraktığım ardımda... ...beni güzel hatırla... ...dizlerimde uyuduğunu düşün... saçını okşadığımı... ...üşüyen ellerini ısıttığımı... ...mutlu olduğun anları getir gözünün önüne... ...birazdan... ...kapını çalan kişi olabileceğimi düşün... ...şaşırtmayı severim biliyorsun... ...bu da sana son sürprizim olsun... ...şimdi... ...seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum... Beni güzel hatırla. Gidiyorum. Gidiyorum. beni güzel